Arkadaşlar herkese selamlar. Çok güzel bir traktörle yine karşınızdayız. Bugün yanımızdaki model Enter yedi yüz yirmi dört S modeli. Modeller çünkü bunlar yani beygirin çok üstünde işler yapıyor. Ee, modelin sahibi Hakan abi yanımızda şu anda. Ee, bu model yetmiş dört model bir traktör. Enter. Çok hastası olan bir traktör. yetmiş dört beygir gücünde dört silindirli bir traktör. E, traktörün detaylı özelliklerini sizlere dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Ee, tabii Hakan abi de bize yardımcı olacak inşallah. Arka jantların ebatıyla başlayalım, gelin. Arka jantlar on altı dokuz otuz. Yani otuz jant. Ön lastik zaten tek çeker bir traktör bu traktör. Kabinli bir model. Ee, fabrika çıkışı böyle değil mi abi? Sonradan atma değil.
Yok yok, kabin sonradan e, bin dokuz yüz seksenli seksenli yıllarda pan, şeker pancarı üretimi sırasında e, kooperatiften alınan bir kabin.
Hı hı.
Hatta bu bunun kabini değil, al-, altı yüz elli dördün kabini.
He.
altı yüz elli dört kabini. E, e, bunda e, şeylerde, kaba şeylerde, çamurluklarda sıkıntı vardı.
Hı hı.
Değiştirdik. Bu yirmi sene önce değiştirildi.
Hı hı.
Hatta jantlar bile kendi orijinal jantı değil.
Hı hı.
Kendi orijinal jantı bu kadar.
Ha, daha balon, daha balon bir teker var yani.
Daha geniş, daha balon, hatta nasıl diyeyim, e, daha balon olmasının nedeni kumda kullanı-, kullanıldığı için.
Hı hı, anladım. Hmm.
Genelde şey, e, daha, e, ince balon tercih ediliyor Karadeniz bölgesinde.
Evet doğru. Ee, ya sen de beni tasdikle abi. yetmiş dört beygir değil mi bu?
yetmiş dört.
yetmiş dört beygir, dört silindirli.
Yani dört silindirli, e, zamanın eskimeyen motorlarından diyeyim. Şimdi, e, şöyle diyeyim. Bazen, e, traktörlerle çift koşmaya giderlerdi.
Hı hı.
Rahmetli babamlar olsun, şeyler olsun. iki bin otuz John Deere ile aynı bir rampa, rampa aşağı koşup rampa yukarı koşmaklarda bir tur attığını söylüyordu babam.
Hı hı. Ya bu model onun da.
Onun bir tur, bir tur önünde olduğunu söylüyordu her zaman.
Şimdi e, şöyle söyleyelim. Bizim kendi hani ailemizin daha önceden Enter altı yüz elli dört S modeli vardı. Yani o modelde tabii yaşlandı şu anda. Ee, güzel bir traktördü. Çok güçlü bir traktör ama bu traktörler kendilerini çabuk yiyen traktörler. Ee, yani böyle dezavantajları var ama hani güç konusunda gerçekten zamanında Amerikan mühendislerinin mükemmel tasarladığı bir model bu model.
Yani bu modeli de bugün tanıtmamızın en temel sebebi şu. E, bu modelden ben daha önce çevremizde görmedim. Köyümüzde de tek. Hatta Samsun ili içerisinde de görmedim. Daha önce YouTube'da sadece bir videosunu gördüm. Yanlış hatırlamıyorsam Kastamonu'daydı. Orada vardı. Orada okudu, okuduğum bir yorum da e, bu Amerika şey pardon Almanya'nın Neuss ili, yani Neuss ili Enter'i diye geçiyormuş. Yani orada da meraklıları bu, bu traktörün Türkiye'de olmasına çok şaşırdı. Yani yanlış bir şey söylemeyelim ama Türkiye'de bir elin par- be, yani bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar az bir model. Ee, biz de yani farklı traktör tanıtımlarına devam ediyoruz. Daha önce bin seksen olmak üzere, e, yüz sıfır altı D otuz dört çarpı dört model olmak üzere bugün de yine farklı bir modelle karşınızdayız. Daha detaylı özelliklerini anlatmaya geçelim yavaş yavaş. Hakan abi de traktörün arkasına doğru alalım. Traktörün arkasına geldiğimizde e, arka kaldırma kapasitesiyle alakalı çok net bir fikrimiz yok. Yalan yanlış bir şey söylemeyelim ama e, iki bin beş yüz kilodan daha fazla olacağına eminim. Çünkü altı yüz elli dört S Enter'i biz kendimiz denediğimizde iki bin beş yüz kilogram yerden kesebilmişti. Bu model onun bir üst modeli olduğu için daha fazla bir kaldırma kapasitesi olması normal. E, bu traktörde şu anda izleyicilerin dikkatini çekebilecek olan şurada kuyruk milinin yan tarafında iki tane daha boşluk var. Ben kendi eski traktörümüzden bildiğim kadarıyla e, bu modellere şuradan dışarıdan mili vermemiş ama bu traktörlerde beş yüz kırktan hariç yedi yüz elli ve bin devir kuyruk miline de çevirebiliyorsunuz. Bakın şurada kapakları var. Buradan sadece şu milin çıkışını alarak traktörden bin devri veyahut da yedi yüz elli devri alabiliyorsunuz. Öyle bir model bu model. Arka hassasiyetini şurada gördüğünüz e, gözlerden alabiliyor. E, esneme yayı dik bir şekilde, fiyatlarda yan olur.
Yatay.
Yine izleyicilerin dikkatini çekebilir. Şuradaki yağ kutusuyla alakalı video başlamadan önce Hakan abi biraz bize bir şeylerden bahsetti. Hakan abi onu tekrarlayabilir misin?
Bunu zamanında e, amcam e, çakıl yüklüyken rampa yukarı zorlar, zorlatmış bayağı.
Hı hı.
Zorlattığı sürede arka yağ şeyi e, basınca dayanamayıp yükü çok ağır olduğu için patlatmış.
Hı hı.
Burayı patlatmış. Hatta burası sökülmüş. Burayı e, sonradan İzmir'e mi ne yollamışlar. Orada yapılmış, geri gelmiş.
Hmm.
Yani e, bundan otuz beş kırk sene önce.
Ya bu modeller hani yetmiş iki veyahut da yetmiş dört beygir, e, katalog pardon ruhsatında yetmiş dört beygir yazıyor da.
Hı.
Yani yet-, hani bazı videolarda bazı traktör sahipleri diyor ya bu traktör yetmiş beş beygir ama bence bir seksen beş beygir diye.
He he.
Aslında yetmiş beş beygir ama seksen beş beygir olan modeller bence bu modeller. Çünkü bunlar yani beygirin çok üstünde işler yapıyor. Yani bu altı yüz elli dört S Enter Benim izlediğim çoğu çift çekerle, ya çekişme bence bir ölçü değil ama ya
Çek, çekişme aynı ölçü olmaz çünkü her motorun ayrı farklı özellikleri var.
tabii ki de orada
Mesela çekişme dersin, yükü korsun, aynı yükü aynı rampada nasıl gittiğine bakarsın.
tabii ki de veyahut da arkana pullu takarsın, girersin tarlaya, oradaki çekişine bakarsın.
Yani hangi çekişine bakarsın, hangi süre zaman süresinde bitirdiğine bakarsın ve de yakıtına bakarsın. Mesela bunlarda ben bununla yola gitmeye korkarım. Çünkü e, çitte yaktığımın dört katını yakar yolda.
Tabii.
Yolda yola çıktığı zaman yakıyor bu motor. Ama çitte girelim. Yani yirmi dönüm, bizim daha tabirimizde on kesim diyelim.
Hı hı.
on kesim yere bir depo bir depoyla çok rahat koşarsın.
Evet. Güçlü traktör. Sizi de yormaz zaten on kesim gibi bir yere girdiğimizde.
Yani yani depo depo özellikleri bu. Deposu zaten büyük. yetmiş litre, yetmiş beş litre alıyor. Artı farklı şeyi var.
Güzel, güzel bir litre kapasitesi.
En önemli özelliği el freni balatası orijinal fabrika balatası. Hala.
Hala. Hala.
Hala. Hala olduğu gibi durur. Ee, bir de bunun çok <laughs> şeyleri var, mazileri var. Hatta ben çok bilmediğim için ben çok bilmediğim için şöyle diyeyim. Bunu zamanında e, amcam yukarıki köylere e, gelirken rampa aşağı inerken önüne taş geliyor. Taşı kurtarayım derken e, bir yerde takla atıyor.
Bu modelle.
Bununla.
Ha, bu traktörle.
Bununla. Hatta kabin o zamandan beri kabin varmış zaten.
Hı hı.
Kabin olmasa diyor ben ölmüştüm diyor. O yüzden kabini kolay kolay aldırmıyorlar.
Traktörün içine bindiğimizde e, kendimi seksen seksen beşli yıllarda gibi hissettim. O yıllar yaşamayan biri olarak. E, ama gerçekten bir antikalık var. Vites şemasını anlatarak traktörün içinden başlayalım. Bu traktör sekiz ileri dört geri şanzımana sahip. Burada dört ana vites mevcut. Şurada bu takviye vitesi, aynı zamanda geri vitesi de buradan devreye alabiliyorsunuz. Bunu ileri aldığınızda seride bir, iki, üç, dört, dört ileri. Ortaya aldığınızda takviyede yine bir, iki, üç, dört, sekiz ileri ve en aşağıya çektiğinizde de geride bir, iki, üç, dört, dörtte geri vites mevcut traktörde. Güzel bir şanzıman var. sekiz ileri dört geri o yıllara göre. Zaten videonun başında da dediğim gibi o yıllarda Amerikan mühendislerinin yaptığı bir mühendis olarak harika bir traktör gerçekten. E, traktörün sol tarafında anlatabileceğimiz herhangi bir kol veyahut da e, traktörün herhangi bir şeyini harekete geçiren bir mekanizma yok. Debriyajı zaten burada. Şu kol, şu kol evet, sol tarafta sadece kuyruk milinin emniyeti var.
Sol tarafta sadece.
Daha sonra e, traktörün göstergelerini de arka taraftan çekeriz. E, oradan da alabilirsek çok güzel. E, fabrika çıkışlı orijinal göstergeler üzerinde duruyor. Fabrika çıkışlı orijinal göstergeleri bu göstergeler. Traktörün şurasında el freni var. Şurada.
Gaz ve fren de zaten orada. Gaz ve freni zaten göstermiştik. Patinaj pedalı burada traktörün. Şu kol kuyruk milini harekete geçiren kol. Emniyeti sol tarafta demiştik. Şurada hassasiyet kolu, şurada da çeki kolu var. Bu da arka damper çıkışlarını kontrol edebileceğiniz kumanda kolu. Ee, daha başka gösterebileceğimiz, yani şu el gazını da tabii ki de söyleyelim. Şu da el gazı.
Gerçi ayak gazı olarak kullanılıyormuş ama.
Yani Hakan abi demesine göre yolda ben böyle basıyorum diyor ama <laughs> el gazı, el, ayak gazı konumuna geçmiş. Arkadaşlar bu arada size de bir şey göstereyim. Ee, bu traktörün yıllar önceki fotoğrafı
Sıfır alınmış.
zamanında.
Sıfır değil de ikinci elde yani
İkinci el ama çok temizmiş gerçekten. yedi yüz yirmi dört.
alan büyüğümüzde bu dedemiz. Hatıra olarak da torunları fotoğrafını saklıyor.
Gerçekten baktıkça bakasım geliyor. Bu model de böyleydi arkadaşlar. Ee, Enter yedi yüz yirmi dört S modeli. Ee, eski bir traktör. Yine YouTube'da çok fazla tanıtım olmayan bir modeldi. Sizlerden özel bir ricamız var. Ee, sizler için ya bu traktörlerin hepsi bizim köyümüze toplanmadı. Yol gidiyoruz, e, çaba sarf ediyoruz, emek veriyoruz. Lütfen videolarımız güzel izleniyor ama abone sayımız düşük. Lütfen videoları izlediğinizde abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ee, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, herkese saygılar, sevgiler.